Merhaba canlar, merhaba Türk Silahlı Kuvvetleri destekçileri, kedi köpek kuş arkadaşlar ve YouTuber dostlar. Aldığım yeni programla satın aldım. Artık editlemeye de başladım. Hayırlı uğurlu olsun. Bravo. Burası pansiyon eviydi. Artık editli videolar da geliyor. Uzun uzun. Sizin için dostlar, sizin için. Doğayla kalın. Olumlu olun, pozitif olun. İleride görüntülü, sesli uzun videolar da yapacağız. Kedileri, kuşları anlatacağız. Ama profesyonel isteyenler daha da profesyonel olduğumuzu görecekler. Aşama aşama, sindire sindire bak. Geliyor, gelmekte olan. Türk savunma sanayi ve dualar, zikirler. Hep şeytani ritüeller değil. Hep kedi köpek ezelim, biçelim değil, besleyelim. Bravo. Oyun da oynayalım. İngilizce de öğrenelim. Hepsini yapıyoruz bak. Bravo. Şimdi video yüklensin. Göreceğiz birazdan. Bak. Bu başlangıç oldu. En uygun uygulama bak bu. Kullandığım uygulama bak bu. Satın da aldım indirimli biraz önce. Heyecanla ilk videosunu yaptık. Tanıdım. Bak FIFA iki bin yirmiden beri oynamıyoruz dermiş. Olay bu. Gorgeouskykhan said that.